Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan anlık gelişmeleri derledik. Sizler için sunmaya hazırız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin'in Tibet'teki toplama kampları dikkat çekti. İnsan hakları uzmanları Çin'in Doğu Türkistan'dakine benzeyen sözde mesleki eğitim merkezi politikasının Tibetlilerin kimliğine tehdit oluşturduğuna dikkat çekerek Çin'in bu politika sayesinde zorla çalıştırma planını icra etmekte olduğunu dile getirdi. Birleşmiş Milletler Teşkilatı'na ait haber sitesinde yer alan bilgiye göre bağımsız insan hakları uzmanları ortak bir açıklama yaparak Çin'in Tibet'te uyguladığı sözde ucuz işgücü ve sözde istihdam siyasetine dikkat çekti. Açıklamada insan hakları uzmanları Çin'in Tibetlilerin din, dil ve kültürel kimliğini asimile etmek için ucuz işgücü ve sözde istihdam kisvesi altında sözde mesleki eğitim merkezleri kurduğu, otoriter rejim, sivillere yönelik baskı ve gözetleme yoluyla ulusal siyasi bütünleşmeyi hedeflediği, ayrıca Çin'in zorla çalıştırma politikasının insan haklarına aykırı olan davranış biçimleri ayrıntılı olarak değerlendiriliyor. Uzmanlar, Çin'in iki bin on beşten bu yana yüz binlerce Tibetliye geleneksel yaşamdan sözde gönüllü yalanıyla ucuz işgücü statüsü dayattığı ve köle gibi Çinli fabrikalarda çalışmaya zorladığını ortaya koyuyor. Söz konusu mesleki eğitim merkezinin iddia edildiği gibi insanların mesleki becerilerini geliştirmeyi amaçlamadığını, tam aksine yarı askeri düzenle yönetilen kültürel ve siyasi asimilasyon merkezleri olduğunu altını çizen uzmanlar, Doğu Türkistan'daki toplama kamplarına benzer şekilde bahsi konu merkezlere alınan Tibetlilerin Tibet dilini kullanmalarının ve dini kimliklerini ifade etmelerinin yasaklandığı yerel dillerin Çin'in sözde yoksullukla mücadele politikasına büyük engel olarak görüldüğünü belirterek bu politika durdurulmadığı takdirde büyük yıkımlara yol açacağı uyarısında bulundu. Halk köle, çöller güneş enerjisi tesisine dönüştü. Son yıllarda yenilebilir enerji kaynakları uluslararası alanda önem kazandı. Ülkeler bu alana yoğun bir şekilde yatırımları arttırırken, yenilebilir enerji yatırımlarında ilk sıraya giren Çin, Doğu Türkistan ve İç Moğolistan gibi işgal altındaki bölgelerin çeşitli doğal kaynaklarını sömürmenin yanı sıra çöllere dev güneş enerjisi tesisi inşa ederek ürettiği elektriği Çin'in iç kesimine naklediyor.
Güneş ve rüzgar enerjisi projesinin ilk grup tesislerinin İç Moğolistan, Dış Moğolistan ve Doğu Türkistan bölgelerinde şebekeye bağlandığı bildirildi. Çin medyasına göre rejim yönetimi Asya'nın en büyük çölü olarak bilinen Gobi Çölü'nün güneyindeki Tengger Çölü'nde yılda bir virgül beş milyon hanenin elektrik talebini karşılayabilecek bir virgül sekiz milyon kilowatt saat enerji üretebilecek. Bu bölgedeki projelerin toplam yatırımı on iki virgül yirmi sekiz milyar dolar olurken toplam kurulu güç ise on üç milyon kilowatt saat, güneş santrali tam kapasite devreye alındığında ise yılda beş virgül yetmiş beş milyar kilowatt saat enerji üretebilecek. Tengger Çölü'nde yer alan yeni tesis şimdilik dünyanın en büyük ikinci güneş enerjisi santrali konumunda. Dünyanın en büyük faal güneş enerji tesisi ise yine Çin'de bulunuyor. Öte yandan ilk çeyrekte Çin'in toplam yenilenebilir enerji kurulu gücü bir virgül yirmi altı milyar kilowatt saate ulaştı. Bunun dört yüz yirmi beş milyon kilowatt saati güneş, üç yüz yetmiş altı milyon kilowatt saati rüzgar enerjisinden elde ediliyor. Çin'in iki bin yirmi bir sonunda çölde yenilebilir enerji projesine başladığı biliniyor. Daha önce The New York Times gazetesinin bir danışmanlık firmasına dayandırdığı raporda çok sayıda Çinli dev enerji şirketlerinin fabrikalarında Doğu Türkistanlı işçilerin köle olarak zorla çalıştırıldığı ortaya konmuştu. Gelen bilgilerde Çin'in toplam yüz on dokuz ili kapsayan kurak alanlara dev güneş ve rüzgar enerjisi tesisi kurmayı planladığı anlaşılıyor. Bu demek oluyor ki bahsi konu tesislerde yine milyonlarca Doğu Türkistanlı sözde istihdam kisvesi altında köle işçiliğe zorlanacak. Asya'nın en derin petrol ve doğalgaz kuyusu açılacak. Çin'in en büyük petrokimya ürünleri tedarikçisi Sinopec, Doğu Türkistan'da yer alan ve dokuz nokta dört yüz yetmiş iki metre derinliğinde olması beklenen Asya'nın en derin petrol ve doğalgaz sondaj kuyusu için süreci başlattı. Çin rejimi Doğu Türkistan'ı işgal ettiğinden beri Doğu Türkistan'ın doğal zenginliklerini Çin illerine taşıyarak enerji talebini garanti altına almak adına sömürü politikası izliyor. Çinli makamlara göre proje tamamlanması durumunda Çin'in ultra derin kuyu sondajı teknolojisindeki ilkler sıralamasında yerini koruduğunu bir kez daha gösteriyor. Çin'in Xinhua Haber Ajansı'na göre Çin'in en büyük petrokimya ürünleri tedarikçisi Doğu Türkistan'da Asya'nın en derin petrol ve doğalgaz sondaj kuyusu için süreci başlattı. Çin Petrokimya şirketi Sinopec'in pazartesi günü yaptığı açıklamaya göre Teklimakan Çölü'nün kenarında yer alan sondaj kuyusunun dokuz nokta dört yüz yetmiş iki metre derinliğinde olması bekleniyor.
Sinopec'in açıklamasında bu değer Everest Dağı'nın yüksekliğinden altı yüz yirmi metre daha uzun bir yüksekliğe tekabül ettiği iddia ediliyor. Gözlemciler Çin işgalcilerinin Doğu Türkistan halkına yönelik sistematik soykırım politikası yürüttüğünü ve aynı zamanda da Doğu Türkistan'dan çıkan kaynakları talan ettiklerini, asıl sahipleri olan Doğu Türkistan halkının kullanım haklarını gasp ettiklerini söyledi.
Sayın seyircilerimiz, bültenimiz burada noktalıyoruz. İnşallah yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.